Merhaba, ben Profesör Doktor Oğuz Yılmaz. Bugün size aort kapak hastalıkları, özellikle de aortdarlığı hakkında bilgi vereceğim. Aortdarlığı genellikle ileri yaş hastalığıdır. Özellikle altmış beş yaş üstünde sık görülür ama doğuştan iki yaprakçıklı yani bikuspid aort kapağı olan genç bireylerde de ortaya çıkabilir. Ayrıca romatizmal kapak hastalığı geçirenlerde risk daha yüksektir. Belirtileri nelerdir? Hastalık uzun süre sessiz seyredebilir ama ilerlediğinde tipik üçlü tablo karşımıza çıkar. Göğüs ağrısı, bayılma ve nefes darlığı. Bu belirtiler başladığında kapaktaki darlık artık tehlikeli derecede ciddileşmiş demektir. Tanı için en önemli yöntem ekokardiyografidir. Bunun yanında kalp muayenesinde tipik üfürüm duyulur. Gerekirse kardiyak kateterizasyon yani anjiyo ile de doğrulama yapılabilir. Tedavisi ileri aort darlığında tek tedavi yöntemi cerrahidir. Kapak değişimi ya da tamiri yapılır. Uygun hastalarda cerrahi olarak kapağın değiştirilmesi tercih edilir. Ancak yüksek riskli, ileri yaşlı veya açık ameliyata uygun olmayan hastalarda TAVI yani transkateter aort kapak implantasyonu yani kasıktaki atar damardan girilerek kapağın kapalı yöntemle değiştirilmesi uygulanabilir. Özetle aortdarlığı erken tanı konulduğunda ve doğru tedavi seçildiğinde başarılı sonuçlar veren bir hastalıktır. Düzenli kontroller çok önemlidir.